Bir katili bu konağa hanım yapamazsın. Olmaz.
O çöl faresini bu konağa hanım yaptı, hanım. Koskoca Afife Demirhanlı bir köleye mağlup oldu.
Selam arkadaşlar. Esaret dizisi Afife için önemli bir karar ile devam edecek. Orhun tüm yaptıklarından dolayı Afife'yi cezalandırmak istiyor. Orhun Afife'yi konaktan alıp çiftlik evine göndermeye karar verdi. Orhun konak yönetimini Hira'ya verdi. Bu karar Afife için büyük bir ceza demek. Afife bir köleye yenildiğini düşünerek kahrolacak. Hira konağın sorumluluğunu almak istemeyecek. Orhun ise bunda ısrar edecek. Hira hala kendini Nihan'ın katili sanıyor. Hira, Orhun'un ona konağın sorumluluğunu vererek kendisini cezalandırdığını düşünecek. Hira çok üzülecek ve üzüntüden halsiz düşecek. Hira, Orhun'a bir katili konağın hanımı yapamazsın diyecek ve Orhun'un kollarında bayılacak. Hira'nın konağın hanımı olma fikri konak yılanlarının hiç hoşuna gitmeyecek. Ruh hastası Eda sinir krizlerine girecek. Beter olsun pis yılanlar. Konak yılanları yine boş durmayacak. Nihan'a ait görüntüleri montajlama planlarına devam edecekler. Ama tüm çabaları boşa çıkacak. Orhun Hira'yı kimseye ezdirmeyecek. Kenan ile Meryem arasında güzel anlar yaşanacak. İkisi beraber güzel vakit geçirecek. İkinci ruh hastası Harika'nın planı devam edecek. Harika onları birbirinden uzaklaştırmak için pis oyununa sürdürecek. Orhun Hira'ya daha fazla haksızlık yapmasın. Hira'nın suçsuz olduğunu söylesin. Hira konağın hanımı olsun. Afife çiftlikte diğer yılanlarla beraber yaşasın. Yaptıklarının bedelini ödesin. Harika'nın planları ortaya çıksın. Kenan ile Meryem evlensin. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.